Evet arkadaşlar, buraya benim ölmemi izlemeye geldiniz ama özür dilerim, <laughs> özür dilerim, yapabilecek bir şeyim yok. Bir el daha oynayalım, sonra oynamayacağım. Sıkıldım ya. Hemen ölüyorum. Niye ölüyorum ki? Umarım bu sefer sıfırdan başlar. Sanki çok yenebilecekmişim gibi. Adam beni ben daha onu görmeden vuruyor. Hani o aradan nasıl gördün de beni vurdun. Isınma turuymuş tüfek. Al işte. Isınma turunda bile ölüyorum. <laughs> Baksanıza. Bakın şuna, bakın bakın. Bir rahat bir bırak ya. Bir sal bir. Ha neden vurdu beni? Ya. Tebrik ediyorum. Hadi ya. Vurdu beni. Hehe, vurdum birini ilk defa. Birini vurdu arkadaşlar. Al işte, vuruldu. Son bir... Ha, herkesi vurmuş. İnşallah patlar patlar bomba, patlar mısın bomba? Al işte, imha ediyorlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda ilk defa bir oyun videosu çekeceğim. Bunun için çok heyecanlıyım. Daha şey, şimdi oyun videosu daha önce çektim bu arada. Bu videoyu daha önce çektim, evet. Ama oyun böyle takılıyordu sürekli görüntüde. O yüzden bu videoyu tekrar çekiyorum. Bu kötü oldu çünkü bayağı güzel oynamıştım bence yani. Neyse, evet, oynayacağım oyun Counter. Ee, bilmiyorum yani, çok rezilce bir oyun da olabilir. Bilmiyorum, belki daha iyi de oynarım. Hiçbir fikrim yok. Ama ilk olarak alıştırma için e, botlarla oynayacağım. Ondan sonra e, resmi eşleştirme kısmına geçeceğim. Hiçbir fikrim yok nasıl olur. E, kesin öleceğim hemen çünkü böyle birkaç haftadır falan bu oyunu oynamaya başladım. Ve hayatımda ilk defa doğru düzgün bir oyun oynuyorum bu arada. Yani bilmiyorum, bayağı kötü. Hiçbir fikrim yok ne yapacağım konusunda. Çünkü gerçek oyuna bir, bir iki kez girmeyi denedim. Pat diye ölüyorum arkadaşlar, anlamıyorum bunu. Bilmiyorum neden dolayı. Gerçi muhtemelen ekipmanlardan dolayı. Çünkü ben bu bilgisayarda ekran kaydını ve e, oyunu bir anda çekemiyorum. Bu çok sinir bozucu bence. Yani ikisini de aynı anda yapamıyor. O yüzden belki oyun e, görüntüsü birazcık e, bozuk olabilir. Umarım bozuk olmaz. Yine de bunu düzeltmeye çalışacağım. Bakalım o zaman direkt videoya geçelim çok fazla uzatmadan. Açılmasını bekliyorum. Açılsın. O B S'yi de açalım. Umarım, yani şu an tek ümidim şeyin kötü olmaması. Yani oyun videosunun kötü olmaması. Yani böyle birazcık donuk donuk gibiydi. Aslında ondan dolayı ilk videoyu da yayınlayamamıştım. Umarım şimdi öyle olmaz. Şimdi başlayacak birazdan. Birazdan sizi görüntüye aktarıyorum arkadaşlar. Biraz görüntüyü beyaz açalım. Heh. Kaydedecek bu şimdi. Bakalım. Umarım şu an düzgün bir maç olur. Şu an botla eşleştir, botlarla alıştırma yapacağım. Birazcık kısayım.
Zaten bunun sesi galiba sesi de kaydediyor. O yüzden birazcık açabiliriz. Çünkü şu an bu videoda ay, kamerada tam olarak ses gelmeyebilir. Neyse, çok konuşmadan başlıyorum. Ay, Dust ikide oynayalım değil mi? Çünkü genelde en çok onda oynanıyor. Şimdi botlarla oynamaya birazcık alıştığım için e, oynamam çok zor olmayacak. Evet, haklısınız. Ama diğer oyunda C S G O oynamayı bilmeyen kızın dramını izleyeceksiniz arkadaşlar. Ah, çok kötü olacak, çok. Çünkü direkt vurulacağım. Yani bilmiyorum neden kaynaklanıyor. Muhtemelen ekipmandan, değil mi? Yani bilenler cevap versin. <laughs> Açılmasını bekliyorum. Çok uzun sürüyor açılması. Çok sinir bozucu. Özellikle maçlarda falan da öyle. Yani hiçbir fikrim yok niye böyle. Yani bilmiyorum, beni hemen oyuna almıyor. Almıyor, kızacağım ona. Şunun görüntüsünü biraz açayım. Hmm. Gözüm aydınlandı şu an. Yeter bu kadar. Tamam, böyle daha iyi duruyor değil mi? Heh. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Hadi. Bomba bende, direkt gidip ben genelde burada bombayı yerleştiriyorum. Umarım kayıt düzgün olur. Umarım, umarım kayıt düzgün olur. Ne olur kayıt düzgün olsun. Vur vur vur. Ya on ölmedi. Oha, canım on kaldı. Oha. Hadi öldük. Neyse, botlardaki en sevdiğim özellik bir diğer bota geçebiliyorum. Öldü mü? Ölmüş, evet. Birini öldürdük. Allah'ım ne olur kayıt düzgün olsun. Gerçi şu an böyle birazcık kasmıyor gibi olacak gibi. Ay göremiyorum. Heh, öldü. otuz üç canım kaldı bunda da ama. Gidip bombayı kuralım. Kendi karakterim öldü ama ya. Genelde bu ilk roundda hep böyle oluyor. Çok yakın duruyorum. Bombayı kurduk. Bir tane adam kalmış. Onu da vurduk mu tamamdır. Şu an görünmüyor. Bekleyelim. Ay. Şu an ortalıkta. Aa, bir tane ben kalmışım, bir tane o kalmış. Kesin gelecek bir yerden. Görünmüyor haritada. Heh, evet, haritada genelde göremiyorum. Ah, şurada gördüm ama kaçtı salak. Patlayacak şimdi. Heh, evet, demek istediğim oydu. Haritada bazen şeyler görünmüyor. Kaçalım. Haritada bazen, ha, üç iki saattir tekrarlıyorum. Haritada bazen düşmanları göremiyorum. Neden?
Yes, kazandık. En çok kişiyi ben öldürmüşüm. Tebrik ederim Özgeciğim. Biliyorsun bu işi ama <laughs> bakalım diğer oyundan olacak. Bu arada bu makineli tüfek miydi? Bu aldığım mesela e, şu an e, terörist takımında oynuyorum. Anti terörist takımında daha pahalı. Niye hiçbir fikrim yok. Niye buraya attım bombayı? Geri zekalı ya. Bu botlar biraz öyle galiba. Ama gerçek oyunda da gördüm onu. Gerçekten saçma sapan şeyler yapıyorlar. Adamlar kendi kendilerine vuruyor böyle. Bomba atıyor. Anlamıyorum yani niye. Hatta böyle genelde sürekli Ruslar oluyor oyunda. Pek hoş olmuyor. Böyle bence kesin dalga geçiyorlar aralarında. Ah nasıl da vuruluyorlar falan diye. Yani bence bu konuşmaların başka bir anlamı olamaz yani. Geri çekilelim burada. Bakayım gelen yok. Şu an tek isteğim oyun videosunun düzgün olması. Very good. Tamam dostum, very good. Ee, burada yoklar. Başka bir yere gidiyorlar kesin. Biz bombamızı kuralım, yolumuza devam edelim. Şu an hiç onlarla uğraşamayacağım. Aha şurada biri var. Kaçtı. Kaçmadı aslında, beni görmedi. Şurada biri var mı? Heh. Biri gitti de şu ileride biri daha var. Öl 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 sen de. Gerçek oyun galiba daha heyecanlı oluyor. Aha şurada biri daha var. <laughs> Ben kazandım. Çünkü oyunda sadece ben oynuyorum. <laughs> Çok iyi. Şimdi botlarla oynayınca böyle bazen sıkıcı gelmeye başlıyor. Çünkü bakın üç sıfır oldu. Normal olunca ben yenemiyorum. Hatta genelde hep loser takımda ben oluyorum. <laughs> Hiç onu, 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 onu konuşamadım. O konuda da neden öyle oluyor hiçbir fikrim yok. Girdiğim her takım istisnasız yeniliyor. Yani iki üç kere girdim falan da. Onlarda da hep yenildik. Adam beni ben daha onu görmeden vuruyor. O nasıl oluyor? Nasıl olur yani? Benim de I need help var mı? Bakayım burada kimse yok. Nice. Kuralım bombamızı, yolumuza devam edelim diyecektim. Ö- ölmüş hep botlar.
Botlar ölmüş. Bir iki kişi kalmışız. Vur. Vurduk birini. Hepsini vurduk herhalde. Vurduk galiba. Zaten kazandık. Evet. Böyle devam edelim mi bilmiyorum. Direkt oyuna mı geçsem? Gerçek oyuna. Çünkü birazcık sıkıcı değil mi? Hiç ölmedim de. Normalde hemen ölüyorum. İlk oynamaya başladığımda botlar bile beni yeniyordu. Mükemmel. Ama ilk defa oyun oynuyorum. Çok da şey yapmamak lazım değil mi? Yani bence. Burada da pusuya yatanlar oluyor. O yüzden gidiyorum. Vurduk seni. Ha. Şurada kimse yok. Kuralım bombamızı, yolumuza devam edelim. Benim işim <laughs> sadece burada bomba kurmak. Bu botların sayısını arttırabiliyor muyuz bu arada? Çünkü gerçek oyunda mesela hep on kişi falan oynanıyor. Burada beş kişi biraz kolay oluyor sanki. Değil mi? Yani. Aha geliyor iki kişi daha. Öldürmüşüz herkesi. Victory is ours. Değil mi? Let's go my brothers. Hadi. Evet, beş sıfır oldu. Ben bunu e, geçen videoda daha kötü oynuyordum. Neden <laughs> bilmiyorum. Pat diye vuruyorlardı. Botlar bile iyi oynuyormuş demek ki. Ya da ben oynayamıyordum. Bilemeyeceğim. Uf. Öldüm. beş round sonra öldüm. İnanamıyorum ya. Geçelim bir tanesine. Bunu da öldürdüm. <laughs> Bunu da öldürdüm. <laughs> Şaka gibi. Botlar neye göre hareket ediyor? Ha, şurada biri var. Birini öldürdüm dostum. Bakalım. Kimse yok. Kuralım bombamızı, yolumuza devam edelim. İşimiz bomba kurmak. Only two men left. Only one man left.
Öldürdük onu da. Şimdi son eldeyiz. Sonra e, resmi eşleştirmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Orada da hangisinde oynasak? Yine bundan mı oynasak? Yoksa başka bir şeyde mi seçelim? Başka bir harita mı seçelim? Yine bundan devam edelim değil mi bildiğimizden? Çünkü ben bir tek bunu <laughs> biliyorum. Diğerlerini hiç denemedim. Bir sürü oyun var ama. Kimse yok. Bu oyun işi çok masraflı iş arkadaşlar. Kesinlikle masraflı. Başka bir şey değil. Paranız yoksa <laughs> düzgün oynayamıyorsunuz bile, şaka gibi. Orada kimse yok. Okey. Gerçekten paranız yoksa düzgün oynayamıyorsunuz bile. Çok yakınlaştım. Hiç güzel bir şey değil yani. Canım bilgisayarımla pek hoş oynayamıyoruz. Kazandık. Ha, şimdi bunların anlamı ne? Burada bazen bana şey yazıyor. En değerli Edo. O ne demek? Şu an dörtlü katil olmuşum. Özge Yılmaz. Hadi gidelim şimdi diğer oyuna. Bakalım onda ne olacak. Hiçbir fikrim yok. Aslında çok da ümidim yok onda <laughs> ama. Oynayalım bir, ne olacak ki? Ruslarla birlikte. Aa hayret. Hemen maça hazırladı beni. İlk defa eşleşti hemen. Ben şaşırıyorum yani şu an. Çok şaşırdığım dakikalar. Bakalım ne olacak. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten kesin hemen vurulacağım. Burada hangisini seçtik? Kendim mi atıyor bunu? on kişiyle oynaması çok zor. Gerçekten çok zor. Siz nasıl yapıyorsunuz? <laughs> Oynayanlar nasıl yapıyor? Yani ben oynayamıyorum. Ya böyle birini hem gideceksin, yürüyeceksin, hem biri var mı diye kontrol edeceğim falan. Bu işler benlik değil. Böyle çok sakin minnoş oyunlar var mı acaba?
Ben öldükten sonra ben seni duyamıyorum.
Birileri konuşuyor.
Şimdi duyuyor musun?
Oo.
Öldükten sonra duyuyorum.
Birileri konuşuyor ama.
Duyamıyor musun?
Co ty tam brzęczysz? Co tam? Co tam sądzisz?
Allah Allah.
Powiedz, że jesteśmy na parkingu, coś tam i spróbuję go przejechać całego na
Duyuyor musunuz?
Wczoraj, wczoraj robiłem.
<laughs> Güzel oynuyor ha. Herkes burada. Al işte yine yenilen takımdayım arkadaşlar. Söylemiştim size.
Fuck! Ty, to ten kij.
Hadi bakalım.
Hadi al işte, öldü. Bu, bu ne ya?
F one, please, F one, please.
Teşekkür ederim. Beni güzel vurdu ama vallahi bak. Şaka gibi ya.
E, F jeden, F jeden.
Ye yenilen takımdayız gençler. Ben anlamadım. Şimdi izleyeceğiz böyle. En sevmediğim kısım bu. Sürekli ölüyorum ve birilerini <laughs> izliyorum. Bari yukarıdan izleyelim bari. Yukarıdan.
T-Base.
Heh, böyleydi. Bakalım neredeler. Teröristler buradalar. Üç tane kalmışlar zaten.
Emre solda var.
Birileri daha var çünkü.
Siasinti, siasinio tu.
Şaşinti. <laughs> Allah nasıl da seviniyorlar, tiplere bakın. Ne kadar salak görünüyorlar. Neyse. Devam edelim. Bunu alamayacağız. Şunu alalım. Al işte, kendilerine ateş ediyor ileri zekalılar.
Guys, look at me, I'm doing trick shot.
I trick shot, look at me.
<laughs> I didn't look at me.
I trick shot.
Niye böyle salak salak konuşuyor bu insanlar? Bakayım, bomba bende değil. Vay, birini vurdum. İnanamayacaksınız, birini vurdum ama biri de beni vurdu. <laughs> Güzel vurdu ama. Vallahi tebrik ediyorum. Yine biraz daha uzun kaldık <laughs> sanki hayatta ama olmuyor.
Co asasin? Sasin?
Ne diyorsun ya?
Jaki sasin? Jaki sasin?
Bombayı kurdu en azından biri. Kim kurmuş? Kulüp.
Josin, Zbasin.
Zbyszek!
Zbyszek, siema, Eniu.
Al işte, imha ediyor.
Siema, Zbyszek!
Bombayı koruyamamışlar. Herkes ölmüş.
K, M, B, R, jeden, pięć,
Aha! <laughs> Oyuna yarıdan dahil olduğum için şu an...
You
Ay kapat şunları sesini. Oyuna yarıdan dahil olduğum için şu an direkt yenildim. Ne olmuşum? Nişancı olmuşum da beceremediğim bir nişancı. Bir daha oynasam mı? Yani şu an hevesim kalmadı ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bilmiyorum, başka oyun videosu önerileriniz var mı? Bu arada yani e, ya maksimum counter kadar ağır olmalı. Yoksa benim bilgisayarım göçer diye düşünüyorum açıkçası. Neyse, yine de önerilerinize açığım. O yüzden bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız yine çok sevinirim ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.